Ne yapıyorsun anneanne?
Kapı, pencere.
He?
Pencere kapattım ya.
He. Buraya fazlalarını mı koydun? Salıncağın minderini getirmişsin.
Alayım fazla var. Ben ama.
He.
Bana sandalye hep hani yatakla onu.
He. He.
Aynı da onu. Torbayla bundan ne var bilmiyorum. Hepsi olur. Benim bir şey yok.
Nefesin oyuncakları var.
Bir şu dışarı minderi var burada benim.
Minder var. Anneannemin asırlık elbise dolabı, bakar mısınız?
Bir yatak. Bir yatak yorganım var. Yatak yorganım var.
Anneannemin elbise dolabı. Bakalım. Vay, anneannemin takımları. Ay canım, bunu ne giyerdin ya? Şunu, şu ceketini.
Hep bunu giyiyordum.
Evet, etekleri.
Etekler bunun beraber.
Burada ne var bakalım?
Kaftana bakıyorum.
Vay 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 vay.
Dolu.
Ana, ah, yazın da bunu çok giyerdin. Yazın da bunu giyerdin.
Şuraya şuraya.
Ah canım benim, çok güzel.
Atacaklar.
Yok canım, niye atılsın, dursun orada.
Sergilin bunu.
Burada pike takımı. Ya.
Bunlar kim?
Senin eteklerin. Ya.
Keyfe unutmuşum bile. Şu gecelerini çok seviyordum.
Ya. Bakayım, göster bakayım.
Bunu çok giyiyordum. Verem ki.
Ya.
Verem sen ki.
Bakayım.
Çok güzel.
Ah canım, çok güzelmiş.
Ha, çok güzel. Verem bunlar senin olsun.
İyi, hadi ver.
Ha?
Giyerim. Ver giyeyim.
Al.
Ver.
Al bu senin olsun.
Ha, anneannemin.
Giymiyorum zaten. Giymem ben. Ne zaman giyeceğim?
İyi, ben giyerim bunu.
Eskiden çok giyiyordum.
Ben de gitsin hatırına giyerim artık.
Giy al.
Ver.
Al götür gitti bak. Bir daha var.
O nesi? O da mı?
Bu da gecelik.
Gecelik mi o?
Aha.
Nasıl kız o?
Çok güzel bu.
Vay.
Bunu kışı doğru giyerdim bak.
Vay.
Ha bunu da vereyim.
Ver.
Bunu da vereyim ha.
Giyerim. Çok güzelmiş.
Giymem de hem de büyük de benim boyumla beraberdi.
Ben giyince sana fotoğraf atarım. Ha, şöyle.
Bakayım neler var daha orada.
Canımın içi.
Oy.
Ay dikkat et.
Çarçaflar var.
Ha. Ah canım benim.
Yastıklar çarşaf.
Ha.
Ha, aralanma bak benim.
İki tane mavi gecelik. Neyin var?
Aralan.
O ne demek?
Kayrolan takımı.
He.
Veremi?
Yok, ne yapacağım onu?
Çok güzel bana benim. Nasıl?
Ara ne demek onu bilmiyorum ki.
Kayrolan böyle eteklerim onu.
He.
Bu örtüleri örtünürdük. Yastık.
Onları hatırlıyorum.
Yastıklar bunlar.
Çok örtündük onları biz.
Bunlar yastık.
Hı hı.
Bu çarşaf.
Onları hatırlıyorum.
Bu çarşaf.
Evet. Ah, ah.
Gençlikte.
Ya. Anneannemin.
Beraber yatıyorduk hep.
Tabii tabii.
Bu yorgan çarşafı.
Hmm.
Beyaz.
Yazlık bunlar, püfür püfür.
Yok evvel hep ben kullanırım yaz.
Kışın da mı kullanıyordun? İnce gibi ya.
Yaz kış. Yaz kış kullanırım bunu siz varken.
Hı hı.
Şimdi bir koyuyorum.
Hı hı.
Kirlenmiyor böyle.
Hı. Kaymış o, düşmüş herhalde.
Ne yapayım, ne var bilmiyorum.
Hı hı.
Hepsi duruyor gari, giyilmiyor.
Olsun.
Ha. Şu bluzdan falan da giyerdim.
Evet. Ya.
<laughs>
Şu eteğin hele. Etek miydi o, bluz muydu?
Hangi?
Şu. Ha, bluz.
Bu. Bu bluz. Bu da.
Ya. Giyerdin hep onu. Ha, giyersin yine ya.
Ya bu da hiç giymedim. Bunu anangile aydından aldılar.
O değil mi?
Bu giy, bunu giyiyordu.
Hı hı. Ceketin. Ceketin. Dur.
Kaput. Şöyle.
Ben bakıp geleyim.
Ne yapıyorsun anneanne?
Gülşah'cığım anneannesine yoğurt alıp gelmiş.
Yeni bu yanından.
Sana yoğurt alıp gelmiş.
Ha? Yoğurt alıverdim geldim.
Sana yoğurt alıp gelmiş. Sağ ol kızım.
Ha, akşam dedim ben yoğurt alayım, yoğurdum kalmadı.
Kocaman yoğurt almış. Çok güzel, koydum dolaba.
Bir şey alamadım anneanne.
Almışsın bebeğim işte yoğurt.
Ha.
Ha.
Sağ olasın.
Evet.
Teşekkür ederiz yavrucuğum.
Nurgül teyze sana alasmalık diyor.
Teşekkür ediyorum.
Valla gelemedik diyor.
Ki?
Annem hasta diyor.
Doğru doğru.
Hasta bakıyorum diyor.
Hafize teyzelere dün gidecektik de hani rahatsız bulaşıcı olabilir diye gitmedik de.
Korona olmuşlar.
Yok. Belki korona olabiliriz dediler.
Hasta olmuşlar.
Evet.
Sabahlamışlar Nurgül teyze sabahlamış.
Ya canım benim.
Ha.
Teyzen nasıl olmuş?
Onlar hastaydı ya zaten.
İyi diyor da.
Zaten hasta ya.
He.
Midesi bulanıyor diyor.
Tamam canım benim.
İyi be.
Havadan diyor.
Telefon dedi konuş.
Et bakalım.
İyi.
Geleceğim birazdan aşkım.
Anahtar.
Ben anahtarımla geleceğim.
Tamam.
Ha, sen kapıyı açmak için mi istedin?
Hı.
Dur.
Sen nereden gelin?
Al aç da ver bana.
Evden geliyor.
Sen geleceksen gel oturalım.
Hı hı. Değil mi ya?
Ha, gel.
Benim ağrıyor.
Tamam hadi aç da ver anahtarı bana.
Hadi daha kahvaltı edelim.
Hadi görüşmek üzere.
İyi yolculuklar.
Hayır yok. Gel.
Güle güle, yine buyur gel. Teşekkür ederim her şey için.
Yine gel buyur.
Rica ederim. Kendinize iyi bakın.
Selam söyle kayınvalidene.
Söylerim. Aleykümselam. Hadi görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Kendinize iyi
Sağ ol.
Hayırlı
bakın.
Sen de.
yolculuklar. Kendine iyi bak.
Hadi bay bay.
Evet, bir şey oldu.
Hadi yok. Hadi anneanneciğim.
Acayip bir oldu. Hadi güle güle.
Görüşürüz.
Hayırlı yolculuklar. Kendine iyi bak çocuğum.
Sen de.
Bak, ara sıra telefon edersin. Ben
Tamam hadi.
Hadi güle güle.
ararım.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Çok sağ ol. Sen de iyi bak. Bay bay.
Hadi hoşça kalın.
Hadi hayırlı yolculuklar.
Sen de kendine iyi bak.
Hayırlı yolculuklar.
Yine görüşürüz.
Bakalım yarın ben telefonu.
He?
Nerede? Nerede telefon ben nerede?
Tamam açacağım.
Hadi hayırlı yolculuklar.
Hadi hoşça kal.
Hadi güle güle çocuğum. Selam söyle.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz Gülşah.
Güle güle anneciğim.
Hadi hoşça.
Yine gel beklerim. Çok sağ ol geldiğin için. Her şey için teşekkür ederim.
Hadi hoşçakalın.
Sağ ol.
Bay bay. Evet. Burada diyor. Yola çıktım. Hadi bana iyi yolculuklar. Denizli'de görüşmek üzere. Çocuklarıma kavuşacağım için çok mutluyum. Herkes için, yolda olan herkes için iyi bir yolculuk olsun. Denizli'de görüşmek üzere. Ay çocuklarımı çok özledim. <laughs> Onlara kavuşacağım için çok mutluyum. Görüşürüz. Evet, yoldan merhaba, evde görüşürüz dedim ama bir dakika. Evet. Şimdi bir şey söylemek istiyorum size. Denizli Aydın şeyi açılmış otoyolu ya. Belki Antalya Bodrum'dur tam uzantısı, bilmiyorum. Gelirken de buradan gelmiştim. Kuyucak'tan yanılmıyorsam giriyorsunuz Denizli Antalya otoyoluna, otobanına. Ama Denizli'den çıkartıyor. Daha bitmemiş. Yani Denizli'den Kuyucak'a kadar olan ayağı bitmiş. Orası da 60 lira. Nakit alıyorlar çıkışlarda. İşte giriyorsunuz. Girerken otomatik sistem <laughs> plakanızı yazıyor. Sonra da çıkışta 60 lira ödüyorsunuz. Kartla ödeniyor mu bilmiyorum. Sormadım. Genelde yani ben genelde demeyeyim, Aydın'dan çıkarken 60 lira nakit verdim. Şimdi Denizli'den çıkacağım. Yine nakit vereceğim. Bu yüzden şeyi bilmiyorum. Hani kart geçiyor mu? HGS geçmiyor. Benim arabamda HGS var. Aydın Söke otobanında, otoyolunda geçerli. Fakat burada geçmiyor. Okumuyor sanıyorum veya daha sistemleri kurulmamıştır, bilmiyorum. Size bunun bilgisini vermek istedim. Güzel yol. Biraz çok kalabalık değil. Tek tük araçlar var ama hani güzel, ama daha böyle işte iki şeride düşüyor, tek şeride düşüyor. Birden üç şerit oluyor. Daha yapım aşamasında. Tam böyle tamamlandıktan sonra mükemmel olacak diye düşünüyorum. Düşünmüyorum öyle yani. Mükemmel olacak. Bu Nazilli'de işte diğer yerde, şimdi adını unuttuğum yerde ışıklara yakalanmadan direkt gitmek çok güzel bir duygu. <laughs> Çok güzel bir his. Aydın'dan buraya gelene kadar bile dur kalk dur kalk dur kalk, bir sürü ışık bayağı bir yordu. Şu anda gayet güzel. Şimdi bakın yine tek şeride düştü yol. Düşüyor, kalkıyor, bir şeyler oluyor ama genel olarak çok güzel.
Tam açıldığında dediğim gibi harika olacak. Çok az bir yolum kaldı. Artık çocuklarıma kavuşmak için çok çok mutluyum. Gerçekten iple çekiyorum. Evde bu sefer <laughs> evde görüşmek üzere. Bu bilgiyi vermek için şöyle bir çekeyim istedim. Daha sonra görüşürüz. Evet, evdeyim ve şimdi kapıyı çalıyorum. Çocuklarım bakalım ne yapacaklar.
Olun, sakin olun, sakin olun, sakin.
Selam. Çocuklarım, ballarım, ballarım, kaymaklarım.
Sakin. Sakin.
Selam çocuklar.
Sakin.
Annem. Annem, annem. Hadi dur.
Hemen nasıl anlıyorlar, ayaklanıyorlar.
<laughs> Sakin, sakin. Sakin. Ay. Ne yapıyorsunuz acaba? He?
Atlama, atlamıyor, görüyor musun?
He? Fındık.
Bir şey yok.
He. Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz? Annem. Oy benim çocuklarım. Oy, oy, oy. Oy çok özledim. Dur. Tamam, tamam dur. Dur. Bak ne getirdim size. Ne getirdim size. Tamam dur. Dur. Açalım, açalım. Açalım, açalım. Ay, al bakalım. Al sen de. Al sen de gel. Sen burada al gel. Hadi afiyet olsun. Afiyet olsun. Nasılsın anne?
İyiyim canım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Koy koy.
Nasıl geçti yolculuğun?
İyi güzel. Şunu açar mısın? Ay, bunları hemen dondurucuya atalım. Biraz şey üstü. Zor açılıyor da.
Olsun.
Ha, bunlar soğumadan çökelek ve Söke'de ne buldum?
He. Öyleyim. <laughs> Haberini aldım.
Baksana.
<laughs> Nereye koyalım bunları?
Söke'de. Şu dolabı, mor dolabı oraya getireyim hatta.
Tamam. Tamam.
4,5 kilo mezgit ayıklamak varmış kaderimde.
Hangi peki?
Şurası şurası. Heh. Ya güzel değil mi?
Güzel güzel.
Vallahi ama ayıklamayı bilmiyorum. Elimden geldiğince yapmaya çalıştım ama.
Ayıp olmuş.
İyi ki Ender bir kere şurada göstermişti.
Eline sağlık. Tamam herhalde buzlu onlar.
Tamam. Hı hı.
Onlar girecek mi?
Şöyle yok dursun da şey yapalım. Aşklarım, sevgililerim. Çok özledim çok. Çok özledim çok. Siz beni özlediniz mi? He? Ne yapıyordunuz evde? He?
Hiçbir şey de yapmadım vallahi.
Ah benim canlarım.
Gayet de güzel.
Ah benim canlarım. Ah benim bir tanelerim.
Oy.
Güzel çocuklarım. Hadi bakalım. Dur. Ay sen de mi zıplıyorsun?